Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli bayram ikramiyeleri zamlanıyor. Peki kaç TL olacak? Değerli izleyicilerimiz, bununla ilgili birinci formül. Bu formüle göre %49.25'lik Ocak zammı emekli ikramiyesine de yansıtılabilecek. Bu durumda 2000 lira olan ikramiye 3000 liraya çıkarılabilecek ve emekliler iki bayram için toplam 6000 lira ikramiye alabilecekler. İkinci formül ise enflasyon artışı. Bu formüle göre ise ikramiyelere 2023'te gerçekleşen %64.77'lik yıllık enflasyon oranı kadar artış yapılabilir. Bu durumda ikramiye 3300 liraya yükselecek ve emeklilere iki bayramda 6600 lira ödenecek. Üçüncü formül iki kat artış. Buna göre ikramiyelere %100 artış yapılabilir. Bu durumda ise ikramiye 4000 TL olacak ve toplam ödenecek miktar ise 8000 TL olacak. Dördüncü formül ise değerli izleyicilerimiz, burada ikramiyelerin %150 artışla Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla ödenen 5000 TL tutarına çıkarılması söz konusu olacak. Böylece iki bayramda emeklilere 10.000 lira ödenecek olup taban maaş yakalaması sağlanmış olacak değerli izleyicilerimiz. İkramiyedeki artıştan dul ve yetimler hisseleri, sürekli iş görmezlik ödeneği alanlar da iş görmezlik dereceleri oranında yararlanacak. İkramiye 3000 liraya çıkarsa aylık oranı %75 olanlara 2250, %50 olanlara 1500, %25 olanlara 750 lira ödenecek. 5000 lira formülü ise aylık oranı %75 olanların ödemesini 3750, %50 olanların ikramiyesini 2500, %25 olanların ödemesini 1250 liraya çıkaracak değerli izleyicilerimiz. Söz konusu çalışmanın tamamlanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasa teklifi olarak sunulması ve düzenlemenin Mart ayının son haftasına kadar yasalaşması bekleniyor. Bu arada ikramiye artışında yıllık enflasyon rakamlardan dikkate alınabileceği konuşuluyor. Ancak en çok yakın duran formül taban maaş ile eşitlenmesi değerli izleyicilerimiz. Peki emekli bayram ikramiyesi düzenlemesinin Mart ayında meclise gelip yasalaşmasının ardından Nisan ayında Ramazan bayramı öncesi ödenmesi öngörülüyor. Buna göre emekliler için ödeme takvimi değerli izleyicilerimiz, İlk ikramiye Nisan'da 10-12 Nisan Ramazan bayramı, 1-9 Nisan ikramiye ödeme haftası olabilir. İkinci ikramiye Haziran'da 16-19 Haziran Kurban Bayramı, 10-15 Haziran ikramiye ödeme haftası olabilir değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.